Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar, Lollipop Spor severler, hepinizden özür diliyorum. Mükemmel bir başlangıç yaptım ama bir anda down olmaya başladım. Sürekli yenilmeye, sürekli puan kaybı yaşamaya başladım. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Ama bugün bomba bir Onur Şahin izleyeceksiniz. Bugün bomba bir Onur Şahin izleyeceksiniz.
Dörtledi.
Diyeceksiniz ki Onur abiye ne olmuş? İçine ne kaç... Neyse. Ee, diyeceksiniz ki nasıl oynuyor bu adam diyeceksiniz.
Ben de
Hemen söz veriyorum. Böyle bir maç izleyeceksiniz. Ama tabii ki rakibimin ve aynı zamanda yorumcunun da söz hakkı var. Onlara söz vereceğim. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Buyurun gençler.
G-Unit
ben, e, bir şey fark ettim. üç galibiyetimi de iç sahada aldım. İlk deplasman galibiyetimi arıyorum.
Oo.
İlk dep ikisini de kaybettim çünkü şu ana kadar. üç galibiyet iki mağlubiyetle oynuyorum.
Ee, şöyle bir şey, şöyle bir yorumda bulunmak istiyorum. Öncelikle Onur abiye dört atmıştım önceki maçta. Ee, bunun tekrar üstüne basıyorum. Ee, bu maçta yani benim açımdan Gürkan abinin yenilmesi daha avantajlı olur.
Bu var ya.
Çünkü Gürkan abinin kadrosu çok iyi. Oradan bir adam eksilirse daha iyi olur. Zaten ikisi de kazansa on iki puana çıkacak. Kim kazansa kazansın on iki puana çıkacaklar. Ee, biz altı puandayız ardenzzers olarak. Önümüzdeki haftada kazanarak ilk maçımızı daha iyi şekilde başlayacağız. Ee, ne olursa olsun benim için fark etmez ya.
Onur Bey, e, unutmadan ikinci formamı rica edeyim oradan.
Evet.
Çok özür dilerim.
Menekşe formamızı pembe.
Evet arkadaşlar, o zaman bir de geçelim oyun planına bakalım. Şöyle bir gösteriyoruz. Aubameyang, Mbappe ikilisi forvette, hızlı geçiyorum. Rodriguez arkasından Xhaka, Modric, Fabinho, Casco, Kimpembe, Van Dijk'tan Alves ve Handanovic. Hemen geçiyoruz Gürkan'a. Richarlison inanılmaz tehlikeli bir oyuncu. Pepe arkalarında Beckham, şu Beckham bir gitmedi. Ferman ve Henderson. Fabinho onda da var. <laughs> Schultz, Carvajal, Kongre, David Luiz.
Şimdi
Alisson. Alisson çok etkili. Yeni geldi. Arden'in maçında ne kadar etkili oynadı.
Ama formu çok kötü.
İnanılmaz oynadı. Bakalım yine aynı oynayabilecek mi?
şimdi şunu şunu söylemek istiyorum.
Buyurun Gürkan Arden Bey.
Richarlison'ı silmen lazım. Beckham falan eyvallah iyiler ama Richarlison'la Gürkan abi çok fena L bir üçgen yapıyor.
Richarlison.
Ve Onur abi sen bu maçta e, umarım yine yine e, benim maçta yaptığın gibi hafiften bir ağlama hareketlerine girmezsin L bir üçgenden gol yiyince. Ben bunu söylüyorum.
Oo.
Yani aslında Arden'e çok teşekkür ederim.
Biz öyle L bir üçgene dayalı bir takım değiliz, onu da söyleyeyim.
Arden aslında şöyle... Şş, Arden şunu demek istedi.
Yani biz varyasyonlu oynuyoruz.
Ağlamamak istiyorsan ona önlem al demek istedi yani bana. Tebrik ederim Arden. Sağ ol bu hareketin için.
Böyle vardır.
Ee, evet farkındayım da ardenzzers bak.
Laf çakıyor gibi gözüküyorum ama yardım ederim.
Çok yardımcı ya.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ee, taraf, taraflı.
Yok, taraflı değilim. İki takım içinde benim için fark etmez ama Richarlison'ın gitmesini istiyorum.
Taraflı. Of.
King gittim Richarlison'a. Şimdi James Rodriguez orta alanda sağ tarafa Modric'i oynadı.
Pepe.
Modric. Dani Alves geliyor. Tecrübeli sağ bek Dani Alves içeride. Ne yaptı öyle o? Modric'e döndü. Luka Modric. James Rodriguez. Ancelotti'nin sevgilisi James Rodriguez.
Pepe bile defansa gelmiş bak bak bak.
Şaka. Bizim sildiğimiz şaka bir daha klonlanmış.
Ya bu ne ya?
Hayırdır?
Bu nasıl pas ya?
Richarlison araya girdi. Şimdi hızlı atak şansı G-Unit için.
Aa Pepe ayrıl da gel ya Pepe.
Kaçıyor Pepe, olmadı. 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 Virgil van Dijk.
Ayrıl da gel.
Nasıl pas ya?
Virgil van Dijk. Oo! Neler oluyor?
Hayırdır?
Bu hangi taktikle
Onur Online canı.
Fabinho.
oynuyor ya?
Ee, seninle aynı taktikte oynuyor şu an.
Sanki biraz garip böyle iyi, inanılmaz pres yapıyor bana.
İki tane çift çift aslında şimdi bu önce e, maçın başlarında pres yapan takımlar sonlara doğru yoruluyorlar. Bunu kendimden biliyorum.
Ah!
Vur lan!
E, böyle de bir anekdot var.
Lan ne oluyor?
Mbappe döndü vurdu olmadı.
Hadi.
Mbappe.
Kaleci. Aferin.
Ya abi benim oyuncum niye oraya gitmiyor, başka yere gidiyor?
Güzel.
Sen orada aha Richarlison kaçtı valla.
Kongre mükemmelsin. Süper çıktık. Hadi be Richarlison aldı aldı.
Richarlison aldı. Richarlison çok tehlikeli.
Aldı.
Ceza sahasına girdi.
Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk!
Ah, geçemedi
Oo.
Van Dijk!
Van Dijk'i ya. Richarlison'ın formu abi de yukarı gösteriyor. O yüzden de iyi oynuyor. Onu da söyleyeyim de sizlere yani.
Çok tehlikeli. David Beckham İngiliz oyuncu.
Çok odaklanmıyor.
Evet, ikinci
Korneri
Kornerden
korner golümüzü
kullanacak
gol yemişti
yiyeceğiz.
şimdi.
Lollipop. Richarlison.
Geldi Richarlison vurdu ve gol.
Yes be! İşte bu! Sonunda.
G-Unit.
Richarlison.
Onur abi yine kornerden gol yedi. Duran top çalıştırması lazım Lollipop'lara.
Richarlison'ın dansı niye yok ya şu oyunda? Şu süper e, güvercin dan yürüyüşü var ya.
Aa. Yalnız Lollipop sustu şu an.
Richarlison.
Aa.
Yes, sonunda ya Ardenzers'a karşı atamamıştı iki tane. İnanılmaz kurtarışları vardı Ardenzzers hocasının.
Yalnız Ardenzers'ın golüne benziyor birazcık. Bergkamp'ın kafasına benziyor.
Ha, hayırdır Van Dijk? Hayır, hayırdır Van Dijk?
Van Dijk ne yapıyorsun oğlum orada?
Hayırdır Van Dijk? Uf, çok güzel yükseldi.
O zaman o zaman Onur abi Van Dijk'a kızıyorsa demek ki Onur abi silindiğinde bence o şeyi kabul ediyor.
Yani a-
Van Dijk'ın gitmesini kabul ediyor.
Hayır, sen sen bunu konuşacağına şunu konuşmanı isterim senden şu anda.
Evet, evet bekliyorum.
Yani Onur abi iki maçta da e, şeyden kornerden yedin.
Ee, onu belirttim zaten. İki maçta da kornerden yedi.
Hayır, şu anlamda söylüyorum, şu anlamda.
Oo, aa!
Ama şimdi atıyor golü ve Lollipop!
Ya L bir üçgen David Luiz beni bitiriyor ya. Bu nedir ya?
Lollipop Spor!
Mbappe!
Kylian Mbappe!
Mbappe! Her zaman söylüyorum, bu oyunu L bir üçgenle oynamanız lazım arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. En çok sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Ha? Önceki maç Kyle Little Baby'ydi.
Yorumlarda millet diyor, biz de zaten onu biliyoruz. Ya David Luiz vallahi geldiğine.
Yalnız bir şey demek istiyorum size.
Mbappe ya.
Size bir şey demek istiyorum. Bu Mbappe önceki maç neredeydi? Benim maçta hiç görmedik çünkü ayağına top değmedi galiba önceki maçta.
Bakar mısın? Bak bak nasıl gidiyor, bak bak nasıl gidiyor, bak bak. Fırtınanın oğlu.
O on dört kim ya pası atan? Henderson mı?
Abi çaka çaka.
Vay, bir de sol ayakla atmış.
İki tane on dört var gerçi.
Çaka.
Sol ayakla atmış
Abi.
Şaka mı?
ya.
Oo.
Bakar mısın pası bak.
otuz dörtmüş pardon.
Çok iyi girmiş.
Şakaya bak ya sen.
Vay be.
Bak bak nasıl oluyor, bak bak. Nasıl oluyor?
Ama burada var ya David Luiz'e lütfen David Luiz yani bunları bir daha yaparsan.
Yüzde yüz sana katılıyorum. Yüzde yüz sana katılıyorum.
Ben demiştim David Luiz kötü diye bu arada ilk çıktığında.
Onda sandım ben topu.
David Luiz'i gerçekten beğenmiyorum ben.
Bu nasıl maç lan? dokuz ve on.
Henderson.
iki gol.
Carvajal. Goller hızlı geldi. Pepe. David Beckham döndü.
Doğru ya, şey söylemişti bize.
David Beckham inanılmaz pas. Pepe şimdi ne yapacak? Evet. Xhaka.
Şey söylemiş.
La buluştu o. Pas açacak arkadaşını aradı. Nereye atayım diyor. Pepe'ye attı. Pepe tek top David Beckham'ın önünde kaldı. Çok tehlikeli olabilir. Richarlison. Şut geldi.
Uf.
Richarlison direğe vurdu.
Richarlison inanılmaz pozisyon. Devam edecek şimdi. Geriye çıkardı Schulz. Verman.
A, Richarlison koşmadı.
Verman çok garip bir hareket yaptı Verman orada. Anderson indirdi. David Beckham. Pepe var sağ tarafta.
Lan!
Pepe top önüne düşmedi Pepe'nin. Şimdi Şaka tekrardan L bir.
<chuckles> O da doğru.
Mbappe geliyor sol taraftan.
<chuckles>
Yürü oğlum.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ceza alanına doğru girecek.
Hayırdır dedi kongre.
Onu ne dedi ki? Hayırdır amına.
Hayırdır.
Paslar yapmaya devam ediyor orada. Beckham'la şimdi güzel çıktı. Richarlison'ın önüne doğru. Richarlison önüne alırsa çok büyük tehlike.
Ben uzaklaştırdım.
Panik yapan Lolipopspor
Çok tehlikeli abi.
Savunmada Dani Alves soğukkanlı.
Çok tehlikeli.
kapmış oldu.
Richarlison çok tehlikeli oyuncu.
Korneri kullanacak. Kornerden ikinci gol gelir mi diyoruz. Aynı taktikle G-Unit, Mor Menekşeler.
Rodriguez'i James'i getirdi oraya. Bak bak bak.
Mor Menekşeler, Fabinho.
James'i getirdi.
Evet, olmadı gol. Şimdi Aubameyang alırsa çok tehlikeli.
Aha.
Aubameyang tekrardan istedi topu önüne. Aubameyang verdi pasını. O nasıl tarafa çevirdi oyunun yönünü. Şimdi Jordan Henderson. Carvajal'in önüne doğru bir pas. Aman diyoruz, neler oluyor orada. Kimpembe uzaklaştırmaya çalıştı Carvajal. Richarlison tekrardan Carvajal'e atar mı?
Sakin oğlum.
Pepe'nin önüne doğru attı. Nicolas Pepe olmadı. Olmadı.
Sakin oğlum. Yürü şimdi.
Savunma araya giriyor. Şimdi işte üçgenle Onur abi geliyor.
L bir üçgen. L bir üçgen.
L bir üçgen diye ağlamıştı önceki maç.
Yürü oğlum.
Kendi L bir üçgen yapmaya başladı.
Oğlum taktik oymuş, taktik oymuş. Ben ne yapayım?
Ha, o zaman
David Luiz takım arkadaşına karşı kötü pres yapıyor.
o zaman aha Aubameyang geriye dönmek zorunda kaldı.
Aha. Vur oğlum oradan be.
Casco orta alanda boşluk vardı. Richarlison savunmasına yardımcı.
Offside
İnanılmaz pas.
Offside.
Offside.
ya.
Hakem bayrağı kaldırıyor.
Bu maçı mutlaka kazanmam gerekiyor. Bu maçı mutlaka kazanmam gerekiyor lan.
Pozisyonun tekrarını ekranlarda görüyorsunuz. Bunu biz de anlayamıyoruz. Fabinho.
Aha.
Lan!
Mbappe. Mbappe'nin önüne kalabilir. Kaleye çıktı.
Lan kaleci de kendi kendine.
Aferin.
Uzaklaştırdı. Şimdi Modric alır mı orada?
Kendi kendine çıktı.
Modric kafayı vurdu. Pasını verdiler.
Lan!
Vur oğlum. Vurdu.
Kongre.
Aa!
Sivas Kongresi kralsın ya. Sivaslım toprağım benim.
Bence lolipopspor bunu kaçırdığı için kafasını taşlara çok vuracak.
Kongrem çok seviyorum.
Ben bu kadar söylüyorum.
Doğru. Doğru doğru.
Şimdi Jordan Henderson. Sağ taraftan Carvajal. Ee, G-Unit bugün hep sağ taraftan geliyor
Lan!
Ya.
dikkat ederseniz. Soldan çok az geldiler. Hatta hiç gelmediler diyebilirim. Şimdi Richarlison.
A!
Evet, soldan gelemiyorlar. Ee, Onur abinin sol beki biraz zayıf mı kalıyor acaba? Çünkü hep sağ kanattan geliyor G-Unit. Şimdi James Rodriguez orta alanda pasını aktardı.
Ana! Bak yine alamadı. Yine alamadı.
Aubameyang, Aubameyang kare X yaptı, olmadı.
Fabinho da
Şimdi Verman. Richarlison her zaman veriyorsun, ne yapıyorsun diyor ama topu alıyor.
Abi adam Van Dijk'a omuz falan atıyor ya.
Bu Richarlison herhalde çakma Ronaldo.
Hadi be!
Bu ne böyle, her topu alıyor. Manyak oynuyor ya. Ballon d'Or adayı bu yıl Richarlison.
Sorma ya.
<chuckles> Ligin flaş oyuncusu.
Gerçekten bak bak.
Abi sarı kart verir misin şu Richarlison'a?
Rakip atağı kesiyor. Rakip
Bu ne
Sarı kart verir
atağı
abi?
misin şuna?
kesiyor.
Ulan Casco. Casco topla hareketli. Casco içeri doğru baktı. Ortasını açacak. Casco arka tarafa doğru, çok kötü bir orta. Çok kötü, rezalet bir orta.
Bu konuyla alakalı bir şey demek istemiyorum ya şu anda.
<chuckles> Bu ortadan sonra <chuckles> yaptığım hareketle mikrofonuma korona bulaştırdım.
Gerçekten çok kötü bir ortaydı. Orada dönmeye çalıştı, dönemedi. David Beckham, Fabinho girdi şimdi. Fabinho pasını veremedi.
Mükemmel, mükemmel.
David Beckham, David Beckham gidiyor. David Beckham Pepe'ye oynadı. Nicolas Pepe, Richarlison kaçak sağ taraftan Carvajal geliyor. Nicolas Pepe ceza alanına doğru girdi.
Aa!
Şutunu attı dışarıya.
Lan kaleye çok
Nicolas Pepe.
Of!
yakın gidecek gibi göründü de uzak gitti sanki.
Ahlar vahlar içinde top out'a çıkıyor.
Ne korktum ya.
Artık ilk, ilk yarının son anları.
Önde basmıyor oğlum. Eee, pası okuyor. Eyvallah.
Aha.
Aha ilk yarının son anlarında bir gol gelir mi?
kırk beş artı bir.
Bir gol gelir mi? Richarlison öyle doğru olmadı.
A!
Dani Alves şimdi o da uzun oynadı.
O geçse var ya.
kırk altıncı dakikada
Aha.
Lan hocam bitir.
Mbappe indirdi. İnanılmaz gerçekten. Aubameyang Mbappe çok aceleci.
kırk beş artı yedi oldu.
Çok aceleci.
Hadi be.
Çok aceleci.
Evet ama son dakika diye acele ettim ya.
kırk beş artı yedi oldu orada.
Evet
Evet,
Ayıp ya.
arkadaşlar.
goller dokuz ve onuncu dakikalardan geldi. İki takımın da teknik direktörünü ben burada tebrik ediyorum.
Bomba bir maç gidiyor.
Bir değişiklik yapacak mısınız? Öncelikle onu soruyorum.
Ee,
Ben yapıyorum.
Ee, G-Unit'in ekranına baktığımız zaman David Beckham'ı e, merkezi orta sahaya çekiyor.
yani ben e- ev sahibi olarak şunu söylemek istiyorum.
Göbeğe çekti.
Ee, ilk yarıda e, ortada bir maç vardı. Ee, iki takım da pozisyonları var. Ama e, ortada bir maç. Yani şu an yüzde yüz şu hak ediyor bu hak ediyor diyemeyiz.
Şu an ben G-Unit'in yaptığı değişiklikleri size sayayım çünkü siz görmüyorsunuz. Forvet'e Alexis Sanchez'i aldı. Ofans orta sahada Bernardo Silva oynuyor. Beckham'ı da bir tık geriye çekti. Beckham'dan zannediyorum ki istediği verimi alamadı orta, ofans orta sahada. O yüzden onu bir tık geriye çekti.
Katılıyorum. Evet, aynen. Doğru yorumlar.
İkinci yarıda bakalım neler göreceğiz.
Bernardo Silva, Portekizlileri severiz arkadaşlar ve Bruno Fernandes'i de getirseydik ofansif hayırlısıyla takım tam olacaktı ama Bernardo Silva ile geçinmeye çalışacağız ofansifte. Orada hala, e, lolipopspor taktik değişikliklerine gidiyor. Vallahi maçın ilk böyle o golü ye-, nasıl ilk on dakikasına inanılmaz fırtına gibi başladım ama sonra o golü yemek çok kötü oldu bizim için. Ondan sonra git gel oldu oyun. Ha ne bileyim sesin çıkmıyor.
Buradayım.
Son saniyeye kadar ilerlemedin.
Buradayım. Abi hack'i açtım ya.
Evet, ikinci yarı başladı Ardenzzers. Ee, bırakın Snapchat'inize bakmayı, şu maçı sunun lütfen diyoruz.
Evet, ikinci yarı başladı. Şu anda ben de maçı izliyorum. Ee, bakalım ikinci yarıda G-Unit golü atıp kazanabilecek mi? Ben şu an bunu merak ediyorum arkadaşlar. Ee, acaba neler yaşayacağız? Kylian Mbappe görmekte zorlanıyorum. Kylian Mbappe içeri doğru girdi. Kylian Mbappe ne yapacak?
Vur!
Pası çevirdi. Orta alanda vuramadılar.
Şols, Şols, Şols.
Şimdi Kylian Mbappe olmadı. Dönen top Casco ortaya atacak mı? Casco güzel çekti.
Lan!
Casco rakibinden sıyrıldı. İçeri doğru orta uzaklaştırdılar.
Kongre.
Muhammed Salah alır mı orada?
Mükemmelsin Kongre.
Muhammed Salah alamadı. Richarlison güzel kontrol. Akrep kondu. Ne yaptı lan orada o? Ne yaptı ama ama G-Unit güzel
<chuckles>
Ya nereye atıyorsun ya?
paslaşamadı derken bir hata. Şimdi Jordan Henderson, Bernardo Silva, Richarlison'lardan kaçıyor.
Lan! Nereye gidiyor top ya?
Kimpembe savunmasında.
Bir de durdu bak.
Aman diyoruz şimdi hızlı hata çıkabilirler. Bernardo Silva rakibinden sıyrıldı. Bernardo Silva kaleye doğru baktı. Bernardo Silva şutunu attı.
Lan o nasıl bir vuruş?
Samir Handanovic için çok kolay bir şut.
Sol ayağını alsana ya Bernardo.
Çok kolay bir şut geldi.
Aha!
Samir Handanovic için hata mı yapacak ki? Evet, konuşamıyoruz arkadaşlar. Lollipop hata yapacaktı.
Casco batırdı. Aha!
Böyle bir şey yok ya.
Asko yani şimdi Lollipop hakkında şöyle bir yorum yapmak istiyorum. En zayıf tarafı orada sol kanadı ama ısrarla Kasko'yla falan oynuyor.
Oyun çok böyle hantallaşmaya başladı ya.
Ben anlamıyorum. Şimdi Muhammed Salah içeri girdi. Sol ayağı çok tehlikeli. Muhammed Salah içeri. Oy!
Tamam.
Mı?
Gol! Muhammed Salah! Muhammed Salah!
Ayıptır ya, ayıptır. Şu David Luiz'i bana niye verdi bu oyun? Ben onu anlamıyorum ya.
Muhammed Salah ya!
Ama ben seni uyardım. Gürkan abi dedim ki bu adam iyi değil dedim. Yalnız Muhammed Salah orada tam bir FIFA golü attı.
Bizim ne güzel gül gibi Savic'imiz var.
Muhammed Salah ya!
Aynen aynen yakın direkt.
Kapattığı
Yani ben
Lan ne ona
köşeden
şaşırdım gol olmasına.
abi.
mükemmel vurdu Muhammed
Fena gömdü.
Vallahi ben de
Salah.
Fena gömdü. Fena gömdü gerçekten.
İşte bu ya.
Çık lan pislik David Luiz.
Şimdi defans.
Hayırsız seni. Kral varken.
Şimdi full defans.
Fena gömdü yani. Harbiden fena gömdü. Ben çok şaşırdım şu an. Bernardo Silva. Bernardo Silva topla hareketli.
Lan yürüyemiyor adam.
Bernardo Silva gidiyor.
Hocam.
Muhammed Salah.
Salah parçaladı.
Şimdi Modric.
Oha.
Kimpembe'nin önüne güzel paslaşmalar.
Oğlum benim Mbappe...
Ne güzel başlamıştık şu maça ya.
Heh, güzel.
Lan şu
Be.
Abi valla Lolipopspor iyi oynuyor yani oyunun genelinde G-Unit'in hakim olduğu maçta iki bir öne geçmeyi başardı.
maça ne güzel başlamıştık.
Bu çok büyük bir şey. Şimdi Kylian Mbappe önüne güzel aldı. Kylian Mbappe top önünde önünde kaldı. Kylian Mbappe çekti tekrardan.
Carvajal yatırdı.
Kylian Mbappe içeri baktı.
Oo, penaltı!
Ve hocam faul.
Penaltı!
Hocam faullerde gerçekten faul. Uzmanlığını gösterdi. Bence e, Lolipopspor sol tarafta oynamalı derken Mbappe şimdi orta alanda Salah. Orada boş adam var.
Lan!
Gördü. Roberto Firmino kalecinin
Aa!
Helal olsun.
üstüne.
Aa!
Yani ben allak bullak oldum, ben anlamadım ya.
Firmino.
Ya bu nasıl olur ya?
G-Unit. Birden neler olduğunu şaşırdı G-Unit.
Çok iyi pas verdim.
Üst üste ataklar geldi.
Vay be.
Kalesine.
Vay be.
Şu topu kontrol edemedik gitti arkadaş. Oha.
Dani Alves.
Taktiğe bak.
Uzaklardan bir şut gelir mi? Dani Alves kaleye baktı.
Orta orta L B üçgen.
Ortayı açtı. Şimdi Kylian Mbappe. Hocam orada.
Kim ne yapacağını şaşırdı biraz.
Aha Muhammed Salah, David Beckham hızlı atak çıkabilirler.
Hadi David Beckham kaptanlığını göster.
L bir üçgen yapabilir. Orada kaçan biri var.
Kaptanlığını göster.
Kaçan bir Richarlison görüyorum.
Kaptanlığını göster.
Atmadı Richarlison'a. Şimdi atacak mı?
Lan Sanchez'e. Ya şu paslar geçmiyor.
Olmadı.
David Beckham da atamıyor ya.
Olmadı.
Ben bir şey bilmiyorum.
Muhammed Salah. Arkadaşlar biliyorsunuz bu arada uzatmalara giderse e, iki puan alacak kazanan. O yüzden ben e, burada G-Unit'in atmasını istiyorum.
Yo.
Uzatmalara giderse iki puan alıyor kazanan.
<laughs>
Evet şimdi, şimdi Bernardo Silva,
<chuckles>
Mbappe, Casco ile çıkmaya çalıştı. G-Unit baskıya. Bu arada G-Unit güzel baskı yapıyor şaka maka.
Abi adam ne kadar defansif aldı.
G-Unit güzel baskı yapıyor derken önde kalan Richarlison.
Lan.
Aa, Richarlison aldı. Richarlison çekti. İçeri baktı arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun?
Oy!
Hocam penaltı.
Richarlison yatırdı.
<chuckles> Yatırdı da.
Richarlison yatırdı.
Yatırdı da penaltı olmadı.
Oy! Modric tekrardan.
Çok iyi oynuyor Lollipop ya.
Kale karşıda bakan pozisyon.
Lollipop.
Modric güçlü kaldı derken Mbappe plase vurabilir.
Ana.
Modric'in önüne bıraktı. Luka Modric.
Penaltı!
Bence Mbappe'nin var.
Her şey penaltı. Her şey.
Biraz rahatlamış gözüküyor ama bence çok rahatlamaması lazım çünkü G-Unit her an gol bulabilir. Bir hızlı atakla derken Roberto Firmino, Roberto kaleci.
Şunu anladım. Aubameyang da, daha ikinci yarıda girmesi lazım. Firmino değil. Firmino yavaş ya.
Bernardo Silva göster kendini koçum.
Bernardo Silva. Aha, Richarlison. Kilit oyuncu Van Dijk.
Lan. Eee, Menekşe Telekom burada çekmedi.
Aha. Hızlı atağa çıkabilir Lollipoplar. Sanchez tek top Richarlison oynadı.
Of.
Vallahi ne yapayım ya?
Richarlison. Kaleci
Yani çok
İyi şut, iyi şut.
açılmıştı.
kontrolsüz oynuyoruz ya. Bu maç vallahi kazanırsam mucize eseri olacak.
Evet, G-Unit. G-Unit hiç taktiklerini uygulayamıyor bu maçta. Benim de dikkatimi çekti. Yani ne Beckham'dan verim alabildi orada.
Harbiden. Aha gol. Aha gol.
Ee, yani çok garip bir maç oldu.
Lan kongre.
Çok garip bir maç. Şimdi Fabinho.
A, bak hep birbirimize çarptırıyoruz şutları ya.
Aha, hızlı hata çıkabilir. Lollipoplar hızlı hata çıkabilir. Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah.
Şu hayırdır diyor.
Geçer mi rakibini ama orada Schulz çok iyi. Schulz çok iyi. Bernardo Silva. Van Dijk. Handanovic.
Hadi.
Lollipopspor hazırlık pasları yapıyordu.
A!
L bir üçgen oynadı şimdi. Mbappe indirdi. Richarlison. Kim o? Richarlison mıydı lan? Yok, Richarlison değildi. Şimdi Richarlison aldı. Döndü. Kaleye. Oo, oha. Richarlison çok fazla dribbling yaptı bence. Öbür tarafa dönmeyi düşünebilirdi derken Henderson arka tarafta Mbappe aldı.
A!
Şimdi Mbappe gidebilir. Mbappe topu sökemedi orada. Fabinho dedi ki hayırdır oğlum.
Çocuklar, haydi çocuklar ama Beckham yani.
Şimdi David Beckham'ın önüne Casco.
Niye böyle gider?
Vay be. Dakika seksen sekize gelirken Lolipopspor herhalde pas yapacak bundan sonra, top çeviriyor.
Top, eee, burada aynen. <chuckles>
Yok lan ne pası? Aha.
Şimdi Mbappe oynadı, hızlı atakta gole gelebilir Lolipopspor. Şaka sol kanattan geldi, inanılmaz pozisyon.
O, doksan maç bitti
Abi bu
Şaka girdi.
mi?
ayağından bir kere açtıktan sonra niye hep açıyor ya?
Abi.
Abi oyun öyle olduğu için olabilir.
Ya maç bitti ya.
Şimdi Mbappe.
Sen dediğimi anladın mı?
Maç bitti ya.
Yes be. Yes be.
Oğlum bu nasıl takım ya? Bu nasıl ilk dokuz dakikaya sığdırdı bütün hata takım.
Yes be. Oh be.
Hiç güzel olmadı.
G-Unit bugün yeniliyor.
Yes be. Yes be. Moderatör sun hemen bir şey.
Ve böylelikle ve böylelikle arkadaşlar bu hafta herkes üç puan kazanmış oluyor.
Kime söz hakkı veriyor musun? Ne yapıyorsun? Çabuk.
Aslında sıralamada bu hafta hiçbir şey değişmedi. Herkes üç puan kazanmış oldu. Herkes bir kere yenilmiş oldu. Şimdi, şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
Ama bir şey değişti. Bir şey değişti.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bir şey değişti.
Ne değişti?
Ben kendi evimde kazandım. Deplasmanda yenildim.
Evet.
Ben yine
<laughs>
Herkes kendi evinde kazandı bu hafta ve şunu söyleyeceğim.
deplasmanda kazanamadım.
Bana bal diyen Lollipop Spor'a sesleniyorum. Ey Lollipopspor, sen de bu maçta L bir üçgenle gol atmadın mı?
Evet.
Benim gollerime laf ediyordun.
Ya ben L bir üçgen anladım. Sen ka- kalenin önünden L bir üçgenle karşı karşıya kalıyorsun.
Ben, ben de aynı şeyi yaptım. Hatta maç öncesi bana dedin ki Arden ne yapayım dedin. Ne yapayım dedin. Ben de sana dedim ki defansını geri çekebilirsin dedim. L bir üçgenden gol yememek için dedim.
Peki bir dakika, ben o zaman haklı çıkmıyor muyum? Ben sana dedim, sen dedim bir şey öğrenmişsin, seninki geçmiyor dedim. Bak öğrenmişsin.
Ben bir ben tamam da çekebilirsin. Bunu düşünmek için çok da yani bir şey öğrenmeye gerek yok abi.
Abi Salah'ın golüne bakar mısın?
Defansın geride olursa şey olmaz.
Sıfırdan atmış ya. Sıfırdan atmış ya.
Şimdi şimdi olayımız şu.
O nasıl goldü anlamadım ya. Neyse abi sen David Luiz'i lütfen düşürme benden.
G-Unit bence ekranını kapatsın. Şu an ekranını herkes görüyor. G-Unit ekranını kapat önce. Ee, ondan sonra istediğini yap.
Bir de kaçırdığım gollere bak ya. Kaçırdığım gollere bak.
Ve bana karıştırdıktan sonra kadronu e, atabilirsin Gürkan abi. Sayın Gürkan Bey.
G-Unit teknik direktörü.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, lollipop, yersin aşkım.
Oh, lollipop. Yersin aşkım ama sen en çok.
Maç yıldızı bu arada yine Mbappe. Yine Mbappe.
Peki ben Lollipop kazanmışken sıcağı sıcağına şunu sorayım.
Buyurun.
Ee, dört bir yenildikten sonra nasıl bir motivasyonla bu maça çıktınız ee, ve nasıl bu galibiyeti kazandınız?
Evet.
Öncelikle size bunu soruyorum Sayın Onur Şahin.
Öncelikle bana söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, hafta içinde oyuncularımla konuştum. Dedim ki Arden'e karşı farklı bir skorla mağlup olmuş olabilir. Arden, Ardenzers'a karşı e, olabiliriz ama bu uzun bir maraton çocuklar. Lütfen moralinizi bozmayın. Hocam hayır dediler. Yani biz o maçı kaybetmeyi hak, etmedik, hak ettik dedim. Maç kaybedilir kazanılır. O maçı silin. Bir anda böyle şey oldular. Hocam bana bir şey oluyor.
Aydınlandılar.
Bana bir şey oluyor. Ne oluyor dedim. Aydınlanıyorum hocam dedi. Dedim aferin. Ondan sonra hanginiz aydınlandı dedim. Dedi ki ben ben ben. Siz dedim geçin kadroya. Onları aydınlananlar on bire koydum. Ve bu şekilde de galip geldim. Bu galibiyetimi, bu galibiyet son cümlem, bu galibiyetimi Lollipop Spor taraftarları ve aynı zamanda G-Unit ve Ardens taraftarlarına da armağan ediyorum.
Yani, yani bugünkü
Hepsini armağan ediyorum ya.
peki geçen hafta bir dakika iki tane şey söyleyeceğim. Geçen hafta Arden Zırz'a laf ettiğin için burada özür diliyor musun? Ee, bu maçı öyle kazandınız.
O da çok kritik oldu yani.
Bu maçı öyle kazandınız.
Abi o golü atana kadar
Arden Zırz taktikleriyle kazandığınızı itiraf edin.
Evet şu anda
o golü atana kadar bizim takım öyle oynamıyordu yani. Ondan sonra ne olduysa oldu.
Ben itiraf bekliyorum.
evet şu anda Arden'in yapmış olduğu L bir üçgene karşı yapmış olduğum e, sinirli davranışlar için Arden'den özür diliyorum.
İtiraf beklerim.
Az bile yapmışım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şaka şaka. Özür, evet doğru. Orada Arden.
Ben de evet.
Ee, evet haklısın, evet buyurun.
Gürkan abi.
Fenerbahçe gibi ya.
<laughs> Arkadaşlar yenilen hep böyle oluyor bu ligde ya.
Fenerbahçe.
Bu PES'te yenilince insanın içine bir yani
Futbola bağlıyorum.
Aynen aynen.
böyle hani kendimi şey yapasım geliyor yenilince ya.
Hayatımız kayıyor.
Ben bu arada Gürkan abinin kadrosunu görüyorum.
Hayatımdan bir sene kaybetmiş gibi oluyorum ya. Hayatımdan bir sene kaybetmiş gibi oluyorum.
Vallahi ya.
Ya abi böyle bir şey olamaz, anlamadım. O nasıl kontaklı futboluydu, sonrası nasıldı anlamadım gitti.
Şimdi abi
Güzel.
Gürkan abi üzgün. Şu, birazdan videoyu hemen kapatıp onu kendi duygularıyla baş başa bırakmak istiyoruz. Ee, ben kadrosunu görüyorum Gürkan abinin. Onur abi senden bir seçim bekliyorum. Acaba kim silinecek?
Hangisini sileyim ben bun, bunlardan hangisini sileyim şimdi? Bana atmışsın şu kadroyu.
Ben atmadım. Ee, yani şu an gerçekten spekülasyon yapılıyor.
O zaman abi direkt, direkt, direkt sil David Luiz veya Carvajal'ı. İkisini de seçmek.
Aa, David Luiz yok. David Luiz çok iyi oyuncu, onu silmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi Gürkan'ın bir oyuncusunu silmem lazım biliyorsunuz.
Ben kendim sileceğim zaten yakında.
Ee, Gürkan sen kayıt alıyor musun burada?
Evet.
He tamam. Arkadaşlar Gürkan'ın bir oyuncusunu sileceğim. Şimdi Gürkan'ın oyuncusunu şöyle sileceğim. Ben az önce Arden'e bir kadro göndermiştim. Yani Arden'in maçında bir kadro gönderdim. Orada ee, iki tane oyuncumu bir yere koymuştum. O onları gördü. O yüzden <laughs> şu anda da gülümsemeye de başladı.
Ben mi?
<laughs> Evet.
Vallahi hatırlamıyorum. Hatırlarsa hatır, hiç hatırlamıyorum bile ne yaptığını.
Yani sağ bek ve sol bek diyeyim arkadaşlar <laughs> sizlere. Kesinlikle sağ bek sol bek.
Hiç hatırlamıyorum.
Bir tanesi sağ bek ya da sol bekin bir tanesi çok iyi önemli oyuncu, onu size söyleyeyim. Ama hangisi? Şöyle bakayım Gürkan. Gürkan sol bek mi sağ bek mi sol bek mi sağ bek mi sol bek.
Emin misin? Eee, demeyeceğim. Çünkü fark eden bir durum yok.
Sol bek.
Ardenzzers orada mesajları gönderdi.
Yemin ederim göndermedim.
Kim?
Yemin ederim hiçbir şey yazmadım.
Kim?
Bakın hiçbir şey yazmadım bana.
Görmüyorum oğlum. Buradan da gözükmedi.
Beckham, Beckham, David Beckham.
Ya kötü oldu senin için. Aynısı sende bir tane daha var. İyi olmadı ki.
Olsun.
Aynısından var. Birisi doksan iki, birisi doksan dört müydü bu? Dur bakayım.
Ya ne fark ediyor ya?
Ama bir şey diyeceğim.
Beckham Beckham
Zaten doğru yerinde
Bir şey diyeceğim.
dedi.
oynatamıyorum.
Onur abi şöyle düşün.
Bir şöyle bakayım abi.
Sonuçta bir tane daha giderse gidecek David Beckham'ı.
Gösteriyorum.
Aa, bir de o var.
İkisi de doksan iki abi. İkisi de doksan iki şeyde, merkezde.
Bak dedim sana. Dedim sana.
Kıyaslamam lazım sadece bunları.
Arkadaşlar.
Ya aynı bile olsa yani sonuçta bir tane kaldı. Bir daha David Beckham şeyi yok.
Sağ bek, sağ bek kimdi?
Nasıl bunları kıyaslayabiliyorum?
Alisson'du. Alisson'du sağ bek.
Alisson muydu o? Lan keşke Alisson gitseydi.
Evet.
Yok Beckham değil ya.
Yok ya, kalede çok fark yok. Kalede çok fark yok bence.
Bak ben ne dedim? Aa ben bu işi biliyorum bak. Ben Arden'e gönderdiğim kadroda sağ bekim şey sol bekim Mbappe, sağ bekim Aubameyang'tı.
Onur abi asıl asıl sen onu bunu bırak, kale diyeceksin. Ka- kale diyecektin. Kalede Richarlison vardı çünkü.
Hadi be.
Hmm.
Kale diyecektin.
Evet. Kale Richarlison'dı. Yani şöyle David Beckham'ları karşılaştırdığımızda arkadaşlar bilmiyorum burada neyi eksik. Aa, bir dakika. Di-, benim, e, zayıf Beckham'ımın bazı özellikleri daha iyi aslında. Evet, top sürmesi biraz daha zayıf ama gerisi aslında hiç de fena değilmiş arkadaşlar.
Yok yok, zaten iyi olsa bile şöyle bir şey var.
Daha
Bir tane Beckham'ı kaldı artık. Ben ona sevindim.
Hoşça kal Beckham.
yirmi bir yaşındaki Beckham'ım gidiyor.
Ee,
Diğeri
kaç yaşındaki geliyor?
Seni tanımak güzeldi.
yirmi dört yaşındaki geliyor.
İyiydin, hoştun.
Şu yirmi bu arkadaşlar, bunu siliyorum.
Ama kusura bakma buraya kadar.
Bakın.
Lollipop Beckham'a acımaz.
Güle güle Beckham.
Hoşça kal der.
Ama Beckham'ın gitmesi iyi oldu.
Hoşça kal.
Alisson'dan daha iyi oldu. En azından siyah top kalecim duruyor.
Olacaklar.
Son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar videoyu kapatmadan önce. Bu videoların devamı ya da önceki kaçırdığınız bölümleri açıklama kısmında bir playlistimiz var. Bütün P E S videolarımız, yani Kapışma Ligi'nin bütün videoları orada var. Ee, açıklama bölümünden basıp izlemediğiniz varsa hepsini izleyebilirsiniz. Ben Onur Şahin olarak sizleri çok seviyorum. Lolipopspor taraftarına buradan el sallıyorum. İnşallah kötü başladığımız haftayı iyi bitirmişizdir.
Hepinizi çok seviyoruz.
Ee, bir tane sizi mutlu edebilmişizdir arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Siz de bir şey söylüyorsanız siz de söyleyin. Hadi bakalım.
Yok abi,
Seviyorum herkesi.
Hadi hoşçakalın.
diyecek bir şeyim kalmadı.
Bay bay. Instagram bu arada Onur Şahin bin dokuz yüz seksen üç arkadaşlar Instagram.
Gerisi alan
Arden Papazyan ve G R K N Y T.
Gerekene yet. Gerekene nokta yet.
G R K N
Aynen.
Nokta Y T.
nokta Y T.
Bay bay.
Tschüss.
Hoşçakalın.
Alles gut.